Hı hı.
Tamam.
Fulden Hanım, programa hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle e, tıpta ozon tedavisiyle ilgili görüşeceğiz.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyim?
E, merhabalar. Ben iki bin yılında Eskişehir Tıp Fakültesinden mezun oldum. Daha sonra farmakoloji uzmanlığını bitirdim Zonguldak Karaelmas Üniversitesi'nde. Bakanlıkta ilaç eczacılıkta çalıştım. Daha sonra memleketim Bursa'ya döndüm ve orada kamuda şube müdürlüğü yaptım. Şimdi yaklaşık iki yıldır muayenehanem var ve tamamlayıcı tıp uygulamalarıyla ilgilenmekteyim.
Evet. Hı hı.
Burada da işte akupunktur tedavisi, işte sigara bağımlılığının tedavisi, kilo vermeler, ozon tedavisi ve anti-aging, e, sağlıklı yaşam merkezi gibi bir merkezimiz var. Orada uygulamalar yapıyoruz. Tabii küçük küçük dokunuşlar, botokslar, dolgular, cilt içinde uygulamalar yapmaktayız.
Ne kadar güzel. Hayatın güzelliklerine dokunuyorsunuz, değil mi?
Evet.
Evet.
Mutlu ol, hastaların mutlu şekilde gelsin ve mutlu olarak ayrılsın. Bizdeki e, temel e, prensibimiz ve çalışma şeklimiz bu.
Evet. Peki ozon nedir?
Ozon. Ozon özellikle bu e, Covid sağ olsun, ozonun hayatımıza girmesini ve ülkemizde kullanılmasını çok sağladı.
Evet. Evet.
Koronanın bu yaygın pandemisinde güzel tedavilere sebep oldu. Bağışıklık sistemimizin güçlenmesine sebep oldu. Ozon bir aslında bildiğimiz bir gaz.
Hı hı.
Oksijenin o iki oktamından oluşan oksijenin üç atomlu olmuş hali O üç gazı.
Evet. Evet.
E, bu oksijenden biraz daha farklı bir gaz. Bildiğimiz e, atmosferde stratosfer tabakasında, yani dünyanın katmanında bulunan bir gaz.
Hı hı. Peki oksijenden farkı nedir?
Oksijenden farkı, oksijen iki oksijen molekülünden oluşuyor. Ozon üç taneden. Bir kararsız bir gaz. Ve oksijene göre daha ağır bir gaz.
Evet.
Aslında herkes bu gazın e, kokusunu kendine bilir. Özellikle yağmur yağdığı zaman çevreye yayılan bir koku vardır ya.
Evet.
İşte o gazı sağlayan, o kokuyu sağlayan e, oksijen gazı. Çünkü havadan daha, oksijenden daha ağır olmasının sebebiyle yeryüzüne doğru çöküyor.
Evet.
Özellikle bunu ultraviyole ışınları ve yıldırım havadaki o oksijeni parçalayarak kararsız bir O üç gazına döndürüyor. Aslında bir nevi de dünyamızı temizliyor. Ee, öyle bir gaz, kararsız bir gaz atmosferin stratosfer tabakasında aslında yer alıyor.
Evet. Evet. Peki doğada bulunur mu?
Evet, ee, az önce dediğim gibi şey, havada stratosfer tabakasının, atmosferin üst tabakalarında bulunuyor. Ancak yıldırım gibi işte e, ultraviyole ışınların etkisiyle yeryüzüne inebiliyor.
Hı hı.
Yeryüzüne indiği zaman da havanın e, dezenfeksiyonunu sağlayan güzel bir, aslında bizim için e, varlığı önemli bir gaz.
Evet. Sadece bu şekilde bulunuyor. Yani bitkilerin yapısında, hayvanlarda ya da toprakta bulunmuyor, değil mi?
Hayır, havanın yapısında bulunuyor, evet.
Hı hı. Peki tıbbi kullanımı dışında başka hangi alanlarda kullanılır?
Aslında çok uzun zaman önceden beri kullanılıyor. E, suların dezenfeksiyonlarında, şebeke sularının dezenfeksiyonlarını kullandığımız bir ozon. Hatta şey de derler halk arasında, ozon kullanın da lavaboları temizleyelim, sıvı ozon kullanılır hatta. E, dezenfeksiyonda kullandığımız bir şey.
Evet. Hı hı.
E, suların, havuzların dezenfeksiyonunda kullanılır. E, bu e, biliyorsunuz büyük hava alanlarının sirkülasyonu çok hızlı dönen yerlerin havasal olarak e, temizlenmesi için mesela airportların, havaalanların, işte e, terminallerin, böyle yerlerin dezenfeksiyonu sağlamak amacıyla da kullandığımız bir m, kimyasal diyebilirim, bir gaz.
Evet. Hı hı. Evet. Peki e, tıpta nasıl kullanılıyor?
E, aslında e, çok eskiden beri kullanılıyor ozon. E, bin dokuz yüz yıllar, bin dokuz yüzlü yılların başlarında Almanya'da kullanılıyor. Kanı temizlemek amacıyla böyle bir dezenfektan, çok iyi bir antimikrobiyal ajan, virüslerin, bakterilerin ölmesini sağlayan bir gaz bu gaz. E, o yüzden zaten dezenfektan olarak kullanılıyor. Hücre çeperlerini direkt toksik olarak e, bakteri ve virüsleri öldürdüğü için E, bu tıpta da kanı temizlemek amacıyla bin dokuz yüzlü yıllarda Almanya'da kullanılmaya başlamış.
Hı hı. Hı hı.
Ancak bizde maalesef iki binli yıllarda kullanılmaya başladı. Ancak gelebildi. Korona döneminde, korona döneminde de antivirütik etkisi bilindiği için, bağışıklık sistemini de kuvvetlendirdiği için biz e, tıpta bağışıklık sistemi için ve işte e, pandemi esnasında kullanıldığını öğrendiğimizi zannettik. Oysa ki çok eski çağlardan beri anti-aging amaçlı, işte antibakteriyel olarak, antiviral olarak, işte e, pek çok e, tıp alanında kullanılan bir e, tedavi yöntemi ozon.
Evet. Hı hı. Peki kısmen söylediniz. Hangi hastalıkların tedavisinde kullanılıyor?
E, hastalıkların tedavisi olarak baktığımızda kanser tedavisinde, e, şeker hastalıklarının, şeker hastalığının tedavisinde, işte tansiyon hastalarının tedavisinde ve otoimmün hastalıkların tedavisinde kullanılıyor.
Evet.
Ancak e, sadece e, hastalık tedavisinde değil, bunların dışında da anti-aging olarak sağlıklı bireylerde bile kullanılabiliyor. Ama bildiğiniz pek çok hastalığın tedavisine tamamlayıcı olarak biz ozonu kullanıyoruz.
Evet. Hı hı.
Ağrı tedavilerinde.
Evet. Çok güzel. Peki ozon tedavi nasıl yapılır? Çeşitleri var mı?
Ee, ozon e, kanın temizlenmesini sağladığımız amacı, amacımız bu. Oksijen biliyorsunuz insan vücudu hani besinsiz olarak, hani gıdasız olarak yaklaşık bir iki ay kadar, susuz bir haftaya kadar, ancak oksijensiz ancak maksimum üç ya da dört dakikaya kadar yaşayabildiği için ozonu da bizim amacımız vücudun oksijenlendirmesini sağlamak.
Evet.
Peki ben bu vücudu nasıl oksijenlendirebilirim?
Hı hı.
Kan ile oksijenlendirebilirim.
Hı hı.
İşte kişiler geliyor, majör uygulaması var, minör uygulaması var, lokal uygulamaları var. E, majör, biraz sonra anlatırım majör uygulamaları da. Bu tarzda bir de e, serum ozonlayarak kanada verdiğimiz uygulama yöntemleri var. E, bahsedeyim mi bunların nasıl yapıldığından hocam?
Tabii tabii. Tabii lütfen. Çünkü herkese yapılıyor mu? Yan etkisi var mı? Kimlere yapılmaz? Ve bu tedavi şekilleri ilgi çekecek.
Tamam, onları da bahsedeyim. E, o, e, şimdi önce nasıl yapıldığından bahsedelim o zaman hocam.
Evet. Evet. Evet.
E, geldi hastamız, hastamız bize geldiği zaman e, majör ozonuna başlıyorum ilk önce. E, bakıyorum hastalıkları nelerdir, e, hangi amaçla ben bunu kullanmak istiyorum. Hastamıza baktıktan sonra eğer bir tedavi amaçla onların dozları vardır. İşte sıfır gamadan seksen gamaya kadar yükselen e, dozları vardır.
Evet.
Kişi gelir, kanını alırım. yüz yüz elli mililitre kişinin bünyesine, vücut yapısına göre bakarak özel bir e, vakumlu sitratlı şişelerimiz var. O şişemize e, kanını damar yolundan alırız. Bunu özel bir cihazımız var. Oksijen gazını işte bu elektriksel yapıyla O üç gazı haline getiren özel bir cihazımız var. Bu cihazda dozunu ayarlayarak aldığımız gazı e, sitratlı şişedeki kanınla birleştiririz.
Hı.
Böylece kanı ozonlamış oluruz ve kişiye damar yolu çıkmadan aldığımız kanı aynen geriye veririz. Yani hiçbir kan kaybı olmaz kişide. Bir, böylece vücuda oksijenini vermiş olurum.
Evet.
Bu oksijen tüm vücuda o üç gazı kanla temas ettiği zaman serbest oksijenlerle, radikallerle birleşerek daha çok oksijen oksijenleniyor ve toksinlerini alıyor, toparlıyor. Böylece toksinlerden tamamlanmış, temizlenmiş ve bol oksijenli gaz tüm vücuda yayılmaya başlıyor. Orada bir reaksiyon yapıyor. Bu majör ozon uygulamamız, kanı temizleme. Bir de minör vardır. Yine kanı alırız. Ancak bu sefer üç, iki ila üç cc çok az bir miktar kanı alır. Oksijenlendiririz. Bunu kalçadan ya da işte kasın içine uygulamasını yaparız. Buna da minör uygulama deriz. Özellikle bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek istediğim ya da E, bu tarzda e, bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek istediğim hastalarda e, minor uygulamayı yaparız. Bir de lokal uygulamalarımız var. Özellikle diz ağrıları, dirsek ağrıları, işte e, karpal tünel dediğimiz bilek ağrılarında e, böyle hastalarda lokal uygulamalar yapabiliriz.
Evet. Hı hı.
Eklem içine uygulayabilirim. Ya da bayanlarımız zayıflamak istiyor. O zayıflamada e, özellikle lipoliz dediğimiz göbek yağlarına, gıdı yağlarına, bacak içlerine lipoliz amaçlı uygulayabiliriz.
Evet.
Yani ozon pek çok kullanım amacıyla, amacına göre değişiyor.
Hı hı.
Mesela yüze uygulayabilirim.
Evet.
Yüzde anti-aging uygulaması için lokal olarak uygulamalar yapabiliriz.
Evet.
Ee, bu tarz.
Peki örneğin kas yırtılmalarına uygulanır mı? Diyelim ki kos-, kolda bir kas yırtılması var. Eklem rahatsızlığı.
Evet. Evet. Kapsül yaralanmalarında en güzel tedavi edici metotlardan biri. Oranın e, ozonun özellikle hücre yenilendirici etkisi var. Hücreleri onarıyor.
Hı hı. Evet.
Yeniden yapılanmasını sağlıyor. O yüzden biz kas yırtılması gibi, aşil tendon yaralanmaları gibi futbolcularda olsun, ağır spor yaralanmalarında olsun bu tarzda lokal uygulamalar ve majör uygulama ile birlikte kanın da oksijenlenmesi sağlayarak bu tarz uygulama yapıyoruz.
Hı hı. Peki yaş sınırı var mı? Mesela üç yaşından yetmiş yaşına kadar gibi.
Hayır. Her yaş grubuna uygulayabiliyoruz.
Hı hı.
Çocuklarda da uygulamalar yapıyoruz, yaşlı bireylere de yapıyoruz. Bizim tüm hücrelerimizi yenilendirici bir ajan olduğu için tabii ki uygulama yöntemi farklı. Çocuklarda farklı, dozlar farklı ama her yaş grubuna biz ozon uygulaması yapabiliyoruz.
Evet. Peki, e, ozon tedavisi kimlere uygulanmaz?
Ee, aslında ozon herkese uygulanabilir. Çünkü yan etkisi olmayan bir, e, bahsedeceğim, pek yan etkisi olmayan bir tedavi.
Evet.
Ancak favizm dediğimiz G altı P D eksikliği, belli bir genetik yatkınlık olan bazı bölgelerde yaşayanlarda gördüğümüz bir enzim eksikliğidir bu.
Hı hı.
Kişiler bunu bilir. Hatta bakla yememeniz gerekir deriz onlarda. Bu favizm olan kişilerde ya da e, tirotoksikoz, yani tiroid fonksiyonları çok aşırı çalışan kişilerde uygulama yapmamayı tercih ediyoruz.
Evet. Evet.
E, bir yayın, bazı yayınlarda da aşırı alkol kullananlarda da uygulanmaması gerektiğini bahseder ama biz yine de onlarda da hafif uygulamaları tercih edebiliriz detoksifikasyon amacıyla ama bizim iki tane kesin tirotoksikoz ve favizmde uygulama yapmıyoruz.
Evet. Peki, e, çok yaygın olan bugünlerde duydum hipertansiyon ve diyabet var. Bu hastalıkların tedavisinde, e, nasıl bir etki yapıyor?
İşte e, maalesef gitgide de artıyor.
Evet.
Beslenmemiz bozulduğu için, e, toksik maddeler vücudumuzda çok biriktiği için bu tansiyon hastalarımızda, şeker hastalarımızda maalesef giderek artıyor. Oysa ki tedavi edilebilen hastalıklar her ikisi de hücre yenilenmesini arttırması. Dediğim gibi majör ozon verdiğim zaman şeker hastalığındaki en büyük problem ne? İnsülin. İnsülinle ilgili salınımında ya da insülinin hücre içine etki etmesinde bir bozukluk olduğu için, insüline karşı bir direnç olduğu için cevap alamıyoruz ve kan şekerimiz yükseliyor, depolanamıyor. İşte bizim ozondaki her hekimin, ozon tedavisi uygulayan her hekimin bir sloganı vardır, normalleştirir.
Evet.
Ozon insan vücudunu normalleştirir. İnsülin direncini engeller. Hücrelerin insüline olan duyarlılığını arttırır. Artı insülin salınımını etkiler.
Evet.
Böylece şeker hastalarının şeker regülasyonunu sağlar. Tansiyonda da damar yapısının damar hücrelerini etkilediği için, yenilenmesini hızlandırdığı için damar çeperinin yaptığı o basıncı e, karşı direnci kuvvetlendiriyor. Artı bizim e, e, renin anjiyotensin sistemi dediğimiz tansiyon hastalarının fizyopatolojisinde önemli olan bir sistemdir. Onun normalleşmesini sağlar. Damarların da normalleşmesini sağladığı için tansiyon hastalarının da tedavisinde tamamlayıcı olarak mutlaka kullanılması gerekmektedir.
Hı hı. Hı hı. Peki zayıflama konusunda ne dersiniz? Herkesin yine sorunlarından birisi.
Evet, aslında e, e, pek de bilinmez ozonu kullanılması mı? Ozon zayıflatır mı diye hep sorulur. Ozon, O üç gazı aslında zayıflatıcı bir şey yok. Hani O üç gazı bol bol alalım da şey, ama metabolik hızı çok arttırdığı için, metabolizmayı canlandırıp normalleştirdiği için ve hormonların etkisinin oluşmasına etki ettiği için ozon tedavisi alan hastalarda farkında olmadan hocam benim iştahım da aslında kapanmaya başladı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Hocam ben kilo vermeye başladım, farkında değilim, bu seanslar uygulanmaya başladığında hastalarımdan gelen yanıt budur.
Evet.
Uykum normalleşti, yeme isteğim azaldı. Bu nedenle aslında zayıflamayı da çok büyük destek verir. Benim kliniğime zayıflama amacıyla da geliyorlar. Rezonans ve akupunktur uyguluyorum ben.
Evet.
İşte oraya geldikleri zaman hastalarıma ozon tedaviyi de öneriyorum. Çünkü metabolizmasını etki ettiği için.
Hı hı.
Artı böyle hastalarda lipoliz, lipolitik etkisi de var. Bu hastaların kilo verdikten sonra istenmeyen bölgelerde yağlanmada artış oluyor.
O yağlanma artışını da ozon gazını lipolitik olarak, biraz ağrılı bir işlem ama geçici bir ağrısı var.
Evet.
Oralara uyguladığım zaman yağ hücrelerinin çabuk parçalanmasını ve kana yağın geçmesini hızlandırıyor. Bu amaçla da hem metabolizmayı arttırdığı için hem de yağ hücrelerinin yıkımını arttırdığı için biz zayıflamada da ozon tedaviyi kullanıyoruz.
Evet, çok güzel. Peki cilt hastalıklarında?
Şimdi bu çok önemli bir konu. Cilt hastalıklarında ozon, özellikle e, şeker hastaları, açık yaraları olan hastalarda, dekübit ülseri dediğimiz yatak yarası olan hastalarda ozon e, çok hani iddialı bir kelime söylemek istemiyorum ama müthiş, hani harika bir etki yaratıyor.
Evet. Evet.
Açık şeker yarası olan hastalarda torbalama dediğimiz bir yöntem. Az önce üç yöntem söyledim. Burada da bir yöntemden daha bahsedeceğim.
Evet.
Torbalama yöntemi deyip o bölgeyi bir e, özel bir torba içine alarak oksijenlendiriyoruz, ozonluyoruz. Bol ozonla o bölgenin hem enfeksiyonlarını önlüyoruz hem de hücre yenilenmesini canlandırdığımız için açık yaralarda, şeker hastalığının yaralarında, yatak yaralarında çok etkili.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yüzde nasıl etkisi var? Ben P R P ile birlikte ozonu uyguluyorum.
Evet.
P R P yaptığımı ozonlayarak yaptığım zaman hücrelerdeki anti-aging etkiyi çok arttırıyor.
Evet.
Hücrenin oradaki kendi kendine kolajen sentezini, hyaluronik asit sentezinin yenilenmesini sağlıyor.
Hı hı.
Artı ozonu kendi direkt yaparak leke tedavisinde de çok büyük etkisini görüyoruz. Ee, tek tek lekenin üstüne iğne oyası gibi işliyoruz. Orada da çok faydası var.
Evet.
Gıda lipolizinde çok etkisi var. Yani oradaki hücreyi normalleştirip dedim ya, ozon normalleştirip anti-aging etkisini de bu şekilde sağlıyoruz.
Evet. Evet. Peki nöropati için ne dersiniz?
Nöropati için
Evet.
sinir sisteminde uyarma, işte dediğim gibi sinir yapısının da uyarılmasını sağlıyor. Özellikle e, felçli hastalarımızda, işte e, ya da sinir problemi yaşayan, karpal tünel sendromu gibi sinir sıkışmaları yaşayan hastalarımızda da biz ek tedavi olarak uyguluyoruz.
Evet. Evet.
Onların hücre yenilenmesini hızlandırdığı için tedaviye ek olarak hücre, canlanmasını, geri dönüşü hızlandırıyor.
Hı hı.
Ağrıda da çok etkili bu arada bahsedeyim. Ağrıda özellikle e, boyun, bel, boyun fıtıklarında.
Evet.
E, bir hastamı da hatta paylaşımını yaptım. E, ozon tedavisiyle birlikte ağrı kesici kullanımını azalttık. O bölgenin, o e, zarsı yapının, o koruyucu zırhın diyebilirim, o zırhın yenilenmesini sağlıyor.
Hı hı.
Artı ağrıda salınan medyatör kimyasalları uzaklaştırılmasını sağlıyor.
Evet.
Bu şekilde E, pek çok ağrıda, işte bel boyun ağrı, fıtık ağrılarında, diz ağrılarında, migren ağrılarında ağrıya karşı dayanıklılığı da kuvvetlendirerek ağrıyı da, ağrı tedavisinde de biz ozonu kullanıyoruz.
Evet. Hı hı. Evet. Peki hastalığa göre değişir ama örneğin haftada bir mi gelmeleri gerekir size, iki mi? Ee, en az mesela dört seans, en çok yirmi, tekrar yirmi seanstan sonra ara vermek mi gerekir gibi bir ölçüm var mı?
Var. Şimdi biz bir hastalık tedavisi için ozonu kullanıyoruz. Bir de normal hastalarda anti-aging amaçlı kullanıyoruz.
Evet.
Ozon çok güzel hücre yenilenmesi. Önce normal hastalardan bahsedeyim. Anti-aging amaçlı kullanıyorsanız, vücutta enerjiniz düşükse veya canlanmak istiyorsanız, bağışıklık sisteminizi güçlendirmek istiyorsanız minimum iki ile on seans arasında ozon uygulamasını yapılmalıdır. Bunun haftada iki ya da üç şeklinde ama tercihen haftada iki on seansı tamamlamanızı normal bir hastalarda öneriyoruz.
Hı hı.
Böylece kışa hazırlık yapıyorsunuz, bağışıklık sistemini güçlendiriyorsunuz, anti-aging yapıp vücut direncine ve toksinlerden arınıyorsunuz.
Hı hı.
Psikolojik olarak kendinizi çok canlı hissediyorsunuz, uyku düzeninizi sağlıyor. Ee, normal yaşantınız arasında on seansı tamamladıktan sonra ayda bir, ayda bir aralıklarla ozon tedavi uygulamanız sizin kalitenizi, yaşam kalitenizi artırıyor.
Evet.
Ancak şeker hastalarında, tansiyon hastalarında, kanser hastalarında, kan, bugün kanser tedavisinde en çok kullanılan yardımcı tedavi diyebiliriz ozonu.
Evet.
E, çünkü bağışıklık sistemini kuvvetlendirdiği için artık kemoterapiye e, toksik etkilerini kandan temizlediği için kemoterapide, fibromiyajilerde, ağrı tedavilerinde bunlarda çok daha değişiyor. Haftada üç uyguladığımız var, açık yaralarda her gün uyguladığımız var. Hastaya göre değişiyor. Tedavi ettikten sonra, tedaviden sonra uygulamalarımıza aralıklarla devam edebiliyoruz.
Hı hı. Evet. Peki prostatla ilgili ne önerirsiniz?
Neyle ilgili hocam?
Prostat.
Prostatla ilgili. E, majör ozon uygulamasını mutlaka öneriyoruz. Majör ozon uygulaması oranın da yapısını normalleştirdiği için e, prostat gibi, sistit gibi enfeksiyon ya da yapısal bozuklukların da e, tedavisinde tedaviye yardımcı olarak mutlaka uygulanması gerekmekte.
Hı hı. Evet. Peki e, bu tedaviyi kimler uygulamalı? Ünvanı ne olmalı?
E, maalesef kanla uğraşıyoruz. Bir nevi küçük bir cerrahi işlem yapıyoruz.
Evet.
O yüzden sadece ve yetkili de sadece Sağlık Bakanlığı tarafından sertifikalandırılmış hekimler tarafından.
Evet.
Çünkü bu tedavinin özel bir eğitimi var.
Evet.
Hangi hastada nasıl uygulanacak, kimlerde başına bir şey geldiği zaman hastaya nasıl bir uygulama yapılacağının özel bir eğitiminden geçmesi gerekiyor. Herkes de yapamıyor maalesef.
Evet.
Sertifikasını almış hekimler tarafından bu uygulama yapılması gerekmekte.
Evet. Peki, e, her hastanede var mı yoksa özel kliniklerde mi şu anda?
E, hastanelerin GETAT bölümleri, geleneksel tamamlayıcı tıp bölümleri varsa eğer oralarda uygulama yapılıyor. İşte sertifikalı hekimler kendi kliniklerinde, ben, benim gibi muayenehanelerinde yapabiliyorlar.
Evet. Evet.
Devlet hastanelerin bazı eğitim araştırma hastanelerin tamamlayıcı tıp üniteleri var. E, bunlar da uygulanabiliyor. E, genel hastanelerde de bazı sertifikalı hekimler uygulamaları yapabiliyorlar. Özellikle bu korona döneminde yoğun bakımlara yatan hastaların tedavisinde de şey, uygulama yapan hekimlerimiz oldu. Sertifikalı hekimler bu uygulamayı yapar. Yine şey diyorlar, geleneksel tamamlayıcı tıp uygulaması için de söyleniyor aslında ama bu, tamam, bu özel bir tedavi.
Evet. Evet.
Buradan çıkacaktır yakında. Tamamen özel bir tedavi olduğu için her klinik kendi arasında artık uygulamasını yapacak bir tedavi haline gün ve gün giderek artan şekilde uygulamalar devam edecek.
Ve
Aslında her hekimin uygulaması gerekiyor eğitimini alıp.
evet. Bir de gün geçtikçe yaygınlaşacak herhalde, değil mi?
Kesinlikle çok yaygınlaşacak. İhtiyacımızı çok farkına varıyoruz. Yani tedaviyi uyguladığınız zaman tedavi alan hasta üçüncü dozda hocam bir şeyler değişti bende, ben rahatladığımı hissediyorum, ne oluyor demeye başlıyor.
Evet.
Onu alan kişi de e, devamlılığı istiyor. Hatta on seansa tamamladığım hastam vardı. Bugün tekrar söyledi, hocam biz iki seans daha alalım. Yani o e, eşi arkadaşıyla birlikte biz iki seans daha devam edeceğiz. Biz kendimizi daha iyi hissediyoruz buraya geldikçe diyor.
Evet.
Devam ediyoruz yolumuza.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ederim değerli bilgiler için. Diğer konularda tekrar görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Herkese sevgi ve selamlarımla.
Çok teşekkür ederim sevgilerimle.